Hayırlı günler efendim. Profesör Doktor Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sahabe-i kiramın fazileti konusunu konuşmaya devam ediyoruz. O kutlu insanları konuşuyoruz. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyen bu büyüklerimizle sohbetimize devam ediyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Efendim peygamberlerden ve Ebu Bekir Sıddık'tan sonra Eshab-ı Kiram'ın ve insanların en üstünü olan Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı bir nebze tanıtabilir misiniz?
İbrahim Beyciğim, tıp, hukuk ve edebiyat dallarında bazı terimler bulunduğu gibi dini ilimlerde de bir takım ıstılahlar, terimler, tabirler vardır.
Evet.
Literatürümüzde Hulefai Raşidin, Aşere-i Mübeşşere, Ashab-ı Bedir, Ehli Beyt, Ali Beyt, Ali Aba ve 12 İmam terimlerine çok rastlarız. Hazreti Ömer radıyallahu anh hem Hulefai Raşidin'den, dört büyük halifeden ikincisi, hem de Aşere-i Mübeşşere'den, cennette müjdelenen 10 bahtiyar insandan ikincisi. Bu arada Ashab-ı Bedir'dendir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de onlar hususen metholunuyor. Özel yerleri var. Hulefai Raşidin, Peygamber Efendimizin vefatından sonra sırasıyla halife olan ilk dört halifeye, yani Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'ye verilen isimdir. Ehl-i Sünnet itikadında dört büyük halifenin üstünlük sıraları halifelik sıralarına göredir. Şimdi bu girizgahtan sonra Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'ı kısaca tanıtmaya çalışalım.
Peki.
Hicretten 40 sene önce Mekke-i Mükerreme'de doğan, bütün Müslümanların ittifakıyla, şimdi belirttiğiniz gibi Eshab-ı Kiram'ın en büyüklerinden, Peygamberler ve Hazreti Bekir'den sonra insanın en hayırlısı ve Peygamberimizin ikinci halifesi olan Hazreti Ömer, Hulefai Raşidin'den ve Aşire-i Mübeşşire'den, yani cennette müjdelenen 10 kişiden biridir. Bunu demin ifade ettim ama teyiden ve tekikten bir kere daha söylemiş olalım. Soyu 9. dedesi olan Kâb da Peygamberimizin soyu ile birleşir. Yani yukarılarda Peygamberimizle karabeti, akrabalığı var.
Akrabalığı da var.
Hazreti Ömer'in babası Hattab, Kureyş kabilesinin ileri gelenlerinden, annesi Hanteme binti Hişam ise Ebu Cehil'in kız kardeşiydi. Yani Ebu Cehil Hazreti Ömer'in dayısı oluyor. Künyesi Ebu Hafs'tır.
Hazreti Ömer ensap, soy kütüğü ilmini iyi bilirdi. Gençliğinde iyi ata biner ve güreş yapardı. Hicaz bölgesinin o zaman en meşhur ve en büyük panayırı olan Ukaz panayırında yapılan güreşlerden defalarca birinci oldu. Hazreti Hamza, Hazreti Ali gibi o da pehlivandı efendim. Ayrıca hitabetin üstünlüğü ve ata binmekteki mahareti meşhur olmuştur. Eğere dokunmadan ata binerdi. Bazı filmlerde görüyoruz ya, evet, at koşarken o da hopluyor, eğerin üstüne oturuyor değil mi?
Her baba yiğidin harcı değil efendim.
Tabii efendim, o çok maharet isteyen bir şey efendim. Sol elini de sağ eli gibi iyi kullanırdı. Çok heybetli, cesur ve çok kuvvetliydi. Medine-i Münevvere'ye hicretle şereflenmiş, Tevbe suresinin 100. ayet-i kerimesiyle övülmüş muhacirlerdendir. Eshab-ı Kiram metheden başka ayet-i kerimeler de vardır. Ali İmran 110, Enfal 64 gibi daha birçok ayet-i kerime var. Peygamber Efendimiz Hazreti Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman'la birlikte Uhud Dağı'na çıktığında Ebu Bekir Efendimiz'i sıddıklık, Ömer Osman Efendimiz de şehitlikle müjdelemiştir. Üskün Uhud'u veya üsbüt Uhud'u. Ey Uhud Dağı, sakin ol veya sabit ol.
Sakin ol.
Fe inne aleyke nebiyyen. Çünkü senin üzerinde bir nebi var. Ve sıddıkan, ve bir sıddık var. Ve şehideyni. İki de şehit var buyurmuştur. Peygamber kendisi.
Evet.
Sıddık, Ebu Bekir Sıddık.
Hazreti Ebubekir Efendimiz.
Orada Hazreti Ömer, Hazreti Osman var.
Geri kalan iki kişi de şehit oluyor.
Diğer ikisi de şehit olarak ifade edilmiştir. Şehitlerin yüksek dereceleri ise malumdur ve Kur'an-ı Kerim'de de yazılıdır. Onu maalesef bir Yahudi şehit etmiştir. Cenab-ı Hak ona gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Kendisinden razı olsun ve bizlere de şefaatçi eylesin.
Amin. Amin. İnşallah. Hazreti Ömer Efendimiz Müslüman oldu efendim. Müslümanlar elhamdülillah kuvvetlendi. Peki Hazreti Ömer Efendimiz Müslüman olur olmaz ne yaptı?
Malum Ebu Cehil Peygamberimizin mübarek başına 100 deve koydu. Ayrıca pek çok da hediye verilecek falan dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh esasında Peygamber Efendimiz'i öldürmek için çıktı efendim. Ama Allahu Teala nasip edince öldürmeye giden insan İslamiyet'te şerefleniyor değil mi efendim?
Evet.
Peygamber Efendimiz bir gün Hazreti Ömer ile Ebu Cehil'in bir yerde oturup gizli gizli bir şeyler konuştuklarını gördü. O gece Ya Rabbi bu İslam dinini Ömer'le yahut Ebu Cehil'le kuvvetlendir diye dua etti. Allahümme e'izzel İslame bi ehade Ömer'in. Amr kelimesi Ömer'den ayrılsın diye sonra vav koyarlar. Amru şeklinde yazılır. Bu tesniye yapılırken Hasan'la Hüseyin tesniye yapıldığında Hasen'in dendiği gibi burada da Ömer'le Amr tesniye yapıldığında Ömer'in denilir. Yani Ya Rabbi ya Ömer İbnül Hattab ya da Amr İbni Hişam'la bu İslamiyet'i aziz eyle, güçlendir, kuvvetlendir.
İki Ömer'den kuvvet. O yüzden mi iki Ömer'den biri kuvvetlendirdi?
Evet efendim. Evet efendim. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimizin bu duasının bereketiyle ve Kur'an-ı Kerim'in fesahatı, belagatı, manalarının yüksekliği ve üstünlüğü karşısında hayran kalarak Mekke-i Mükerreme'de İslamiyet'te şereflenmiş, din İslam uğruna malını, canını, hani demin girizgahta siz söylediniz ya, anam babam her şeyim sana feda olsun ya Resulallah diyorlar diye ve her şeyini ortaya koymuş ilk Müslümanlardandır.
Evet efendim.
Muhtelif rakamlar varsa da 40. Müslüman olduğu bazı kaynaklarda belirtilir. Hazreti Ömer Müslüman olunca, ey peygamberim sana Allahu Teala ve müminlerden senin izinde gidenler yetişir ayeti indi. Enfal 64. Daima re'i isabet ettiği, doğru söylediği ve hakkı batıldan ayırdığı için Faruk lakabıyla anılır. Hakkı batıldan fark eden, ayıran manasında. Müslüman olur olmaz ne yaptı dediniz?
Evet efendim.
Müslüman olur olmaz ya Resulallah kaç kişi olduk demiştir. Ve Peygamberimiz seninle 40 olduk buyurunca aleni olarak Mescid-i Haram'da namaz kılmayı teklif etmiştir.
Evet.
Halbuki Peygamberimiz daha önce Müslüman olan sahabilerin bu konuda teklifleri olduğunda henüz vakti gelmedi buyurmuştu. Mesela 3 gün evvel Hazreti Hamza Efendimiz Müslüman olmuştu. Hazreti Ömer Efendimiz'den 3 gün evvel.
3 gün önce.
Hazreti Ömer Efendimiz bu teklifi yapınca Peygamber Efendimiz kabul buyurmuş ve Kabe-i Muazzama'nın yanına gitmişlerdir efendim. Tabi orada enteresan bir şey de olmuştur.
Dinleyelim efendim.
Müşrikler Karşıdan Hazreti Ömer'in önde, Peygamberimizin arkasında, Hazreti Bekir'in Peygamberimizin sağında, Hazreti Hamza'nın Peygamberimizin solunda, Ali Efendimizin Peygamberimizin arkasında, diğer sahabilerin de saf saf böyle topluca geldiklerini görünce, vay Arslan Ömer, bir tanesinin kellesini al getir diye gönderdik, topunu peşine takmış getiriyor dediler.
Hep
Fakat melun Ebu Cehil çok kurnazdı. Şöyle bir baktı İbrahim Beyciğim, eyvah dedi.
vaziyeti anladım.
Ava giden avlanmış dedi. Ömer de gitti.
Elden.
Yeğenim de gitti. Bıçak kemiğe dayandı. Etraflarını çevirin, hepsini öldürelim dedi.
Eyvah.
Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz geldi. Ya Resulallah dedi. Müsaade buyurursanız şunlara bir konuşayım mı dedi. Konuş ya Ömer buyurdu. Bir taşın üstüne çıktı. Ey Kureyşliler! Beni bilen bilir. Bilmeyen de bilsin ki ben Hattaboğlu Ömer'im. Hanımlarını dul, çocuklarını yetim bırakmak isteyenler burada karşında kalsın. Diğerleri dağılsın dedi. Öyle bir gürledi ki gök gürlemesi gibi, çil yavrusu gibi dağılıp gittiler efendim.
Çok cesur bir insanmış.
Tabii efendim. Hatta İbrahim Beyciğim, Hazreti Ömer Efendimizin girdiği sokaktan şeytan kaçarmış efendim. Şeytan kaçar. Ama bu kadar şiddetine, cesaretine, heybetine rağmen huzur risalet penahide öyle sessiz, yavaşça edeple konuşurmuş ki ya Ömer duyamıyorum, biraz sesini yükselt buyururmuş hemen. Hani Hucurat Sure-i Cellesinde Estağfirullah, la tarfa'u asvatakum fevka savtin nebiyyi ve la tecceru lehu bil kavl kecehre ba'duhum li ba'dın en tahbata a'malukum ve entum la teş'urun.
Çok zor bir hadise.
Var ya efendim, Resulullah'ın efendim sesi üzerine kendi sesinizi fazla yükseltmeyiniz.
Evet.
Kendi aranızda birbirinize konuşur gibi konuşmayınız. Onun huzurunda yani edebi muhafaza ediniz. Onun şanına layık şekilde davranınız. Yani bu mealde emri ilahi olunca buna muhalefet etmeyeyim diye böyle yavaş konuşurmuş. Hatta bir sahabi sesi çok gürmüş. Resulullah Efendimizin ben yanında bu ayet-i kerimeye muhalefet ederim diye mübarek Medine Münevvere'den ayrılmış efendim.
Allah Allah.
Peygamber Efendimiz mescitte birkaç gün onu göremeyince sormuş. Filan zat nerede diye. Arayalım demişler. Bakmışlar dağlarda.
Demişler ya Resulullah Efendimiz seni sordu, hayırdır? Niye sen buralara geldin? Niye Medine'den çıktın, kaçtın? Orada bulunmuyorsun. Ya biliyorsunuz benim sesim çok yüksek. Allahu Teala da onun sesinin üzerine sesinizi yükseltmeyiniz buyuruyor. Ben bu ayet-i kerimeye muhalefetten korktuğum için geldim demiş. Ya İbrahim Beyciğim, bu Eshab-ı Kiram Hazretlerinin, bu hassasiyetin bir eşini benzerini bulmak mümkün değil efendim ya.
İnanılmaz bir hassas. Allah mümkün değil efendim. Hakikaten.
Mümkün değil. Onun için Allahu Teala hepsinden razı olsun efendim.
Amin. Hele hele bu ahir zamandaki edebe mugayir hadiseleri görünce efendim.
Ya efendim, ya efendim.
Efendim teşekkür ediyoruz. Şimdi Hazreti Ömer Efendimiz Müslüman oldu ve bir de hilafeti var. Nasıl halife seçildi efendim?
Efendim Hazreti Bekir radıyallahu anh Efendimizin halifeliği zamanında o Beytülmal eminiydi. Yani maliye vekiliydi.
Evet. Evet efendim.
Hazreti Bekir vefatına yakın Hazreti Osman'a bir vasiyet yazdırdı. Ya Osman, eline kağıt kalemi al, ben vasiyetimi bildiriyorum dedi. Burada Hazreti Ömer'i halife olarak bıraktığını bildiriyordu ki bu vasiyet okunduğunda bütün sahabe-i kiram kabul ettik ve itaat ettik dediler. Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik. Yani Ebu Bekir Sıddık Efendimiz istihlaf etti. Yerine Hazreti Ömer'i halife seçti. Vekil tayin etti kendi yerine. Hazreti Ömer Efendimiz de nezaket gösterirdi. Kendisine Halifetu Resulillah, Resulullah'ın halifesi dedirtmezdi. Halifetu Halifeti Resulillah dedirtirdi. Resulullah'ın halifesinin halifesi.
Halifesi.
Yani bu da bir nezaket ifadesidir efendim.
Kesinlikle, kesinlikle efendim. Tevazu, nezaket.
Hazreti Ömer, Hazreti Bekir tarafından halife seçildi. 634 senesinde halife oldu. 10 sene 2 ay 11 gün halifelik yaptı. 10 seneden fazla. Hazreti Bekir'den sonra Eshab-ı Kiram'ın en üstündür. Benzeri görülmemiş derecede üstün adaleti sebebiyle Ömerül Adil ve hak ile batılı birbirinden ayıran manasında Faruk lakabı ile meşhur olmuştur. Hatta Mehmet Akif Ersoy'un milli şair şiirinde Dicle kenarında bir koyunu kurt kapsa adlı ilahi onu Ömer'den sorar diye Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin bir sözünü şiir olarak ifade etmiştir.
İfade etmiş, telmihte bulunmuş orada.
Bir gece sokakta böyle tebdili kıyafet dolaşıyormuş, tebaayı kontrol ediyormuş.
Bir evdeki hanımının, kızının fakr-ı zaruret içerisinde olduğunu öğrenince mübarek Abdurrahman bin Avf Hazretlerinde çağırmış, birer çuval un yüklenmişler, getirmişler o eve vermişler efendim. Yahu Halife-i Müslim'in bu efendim, Emirül Müminin kime emretse yüzlerce insan yani onun emrini yerine getirmek için efendim aşkla şevkle koşar, şeref kabul ederler.
Evet efendim. Devlet başkanı. Getir. Kesinlikle.
Ama mübarek bizzat kendisi sırtında o un çuvalını taşıyıp getirmiş, o ailenin ihtiyacını gidermiştir efendim.
Keşke günümüzde de efendim bütün devlet adamları Hazreti Ömer Efendimizin hayatını böyle en az birkaç defa okuyup özümseseler.
Efendim bu büyüklerin hayatları okunursa hakikaten ibret alınır, dersler alınır.
Tesir eder.
Onların o muazzam hayatları müsbet manada ciddi olarak etki yapar, tesir yapar efendim.
Evet.
Hakikaten onların bu tecrübelerinden istifade etmek lazım efendim.
Kesinlikle efendim. Efendim peki Hazreti Ömer Efendimiz halife oldu. Birçok hizmeti oldu. Ne gibi hizmetlerde bulunmuştur efendim?
Çok büyük hizmetler yaptı. Hicrette Medine'ye daha önce varıp Peygamber Efendimizin teşrif etmekte olduğunu müjdeledi. Kuba'da onu karşıladı. Kendisiyle kardeş kılınan Utban bin Malik'le nöbetleşerek Resulullah Efendimizin huzurlarına sık sık gelip ondan çok fazla ilim almış, ezanı rüyasında gören sahabilerden olmuştur. O Hazreti Utban'a demiştir ki, İtban diye de zikrolunur. Kardeşim, bir gün ben işe gideyim, sen mescitte kal, inen ayet-i kerimeleri, vardı olan hadis-i şerifleri ezberle, akşam bana anlat. Bir gün sen işe git, ertesi günde ben nöbetçi olayım demiştir. Ve böyle nöbetleşerek Resulullah Efendimiz'den vardı olan hiçbir sözü, hiçbir hareketi kaçırmak istememiştir. Bu ezan meselesi sevgili Peygamberimiz, işte Müslümanlar çoğaldı, uzak yerlerde kalanlar var, namaz vaktini bilemeyenler var. Ne yapalım diye istişare ederken birisi çan çalalım demiş. Hayır, bu Hristiyanların adetidir. Birisi ateş yakalım demiş. Hayır, bu mecusilerin adetidir.
Mecusilerin adeti.
Birisi o harplerde filan sesi yükseltme için kullanılan borular var. Boru öttürelim. Hayır, o da bizim usulümüz değil.
Rüyada birkaç sahabi ezan lafızlarını görmüş. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Bu rüyayı görenlerden birisi de Hazreti Ömer Efendimiz. Gelip Peygamber Efendimiz'e anlatınca bunu, Efendimiz bunu tasvip etmiş, takrir etmiş, onaylamış. Bilal'e söyleyin bu lafızları okusun buyurmuştur efendim.
Evet.
Bilal Habeşi Hazretleri bir sabah namazına Peygamber Efendimiz'i uyandırmak için geldiğinde "As-salatu hayru minen nevm" diye kapıyı çalmış.
Evet.
Ya Resulallah, namaz uykudan hayırlıdır. Peygamberimiz içeride uyanıkmış. Ya Bilal, sabah ezanına hayya alel felah'tan sonra bu lafzı ilave et buyurmuş.
Bunu da ilave.
Çünkü Peygamberimiz şeriatın sahibidir.
Evet.
Mecazi manada şeriatın esas sahibi Allahu Teala'dır. Ama peygamberlere de mecazen şari denilir. Onlar da şer'i hüküm koyarlar efendim.
Hep de merak ederdik sabah ezanlarında o Es-salatu hayrun minenne böylece söylemiş oldunuz efendim.
Evet. Şeyde, kâmette de kad kâmeti salah lafzı ilave ediliyor.
Evet.
Muhakkak surette namaz başlamıştır diye. Ama Şiilerin eşhedü enne Muhammeden Resulullah'tan sonra eşhedü enne Aliye Veliyullah diye ilaveleri var.
Maalesef.
O Peygamber Efendimiz döneminde, Hulefai Raşidin döneminde, Sahabe-i Kiram döneminde, Mezhebi Ömer döneminde olan bir şey değil efendim.
Yok öyle bir
Onu sonradan onlar ihdas etmişlerdir.
ilave edilmiş.
Bu ezana ilavedir. Dinen o uygun olmaz efendim.
Uygun değil değil mi efendim?
Biz ruh canımızla tasdik ederiz Ali Efendimizin Evliyaullah'ın en büyüklerinden olduğunu.
Canımız bize.
Hem de vilayet yolunun önderidir efendim.
Evet.
Nübüvvet yolunun önderi Ebu Bekir Efendimiz olduğu gibi vilayet yolunun önderi de Ali-ül Mürteza Efendimiz'dir.
Hazreti. Amin.
Ama <clears throat> bu ezan tevkifidir efendim. Yani dinde salahiyet sahibi zatların tespitiyle dini konular tespit edilir. Nedir onlar? Ya kitapta ayet-i kerimede bulunacak, ya hadis-i şerifte bulunacak, ya icma-i ümmette bulunacak, yahut da müçtehidin-i kiramın kıyası fukahası fakihlerin içtihatları olacak değil mi efendim?
Evet. Evet efendim.
Evet efendim. Şimdi bakın sevgili peygamberimizle bütün harplere iştirak etmiş, kafirlere karşı savaşmıştır. Fedakarlıkları bütün kitaplarda yazılıdır. Hele Bedir ve Uhud gibi hayati ehemmiyeti haiz savaşlarda Devamlı Resulullah Efendimizin yanında yer almıştır. Hendek Savaşı'nda Hendek'in önemli bir yerini tutup düşmana mani olmuştur. Hayber fethinden sonra hissesine düşen ganimet malı araziyi vakfetmiştir. Mekke'nin fethinde bulunmuştur. Huneyn Savaşı'na katılmıştır. Tebük seferinde bütün malının yarısını vermiştir efendim. Hazreti Bekir Efendimizin malının tamamını verdiği harp efendim.
Hepsini vermişti değil mi?
Hazreti Osman Efendimizin 10.000 sahabeyi teçhiz ettiği harp. İbrahim Beyciğim, şimdi bazı tarihi, dini filmler var değil mi efendim?
Evet. Evet efendim.
Oralarda görüyoruz, kılıçlar var, kalkanlar var, zırhlar var, at var. Ya siz her bir askere kılıç temin edeceksiniz, kalkan temin edeceksiniz, zırh temin edeceksiniz, at temin edeceksiniz. Ve üçte birini teçhiz etmiş.
Müthiş oldu.
30 bin kişilik ordu, 10 bin kişi.
10.000. Hepsini donatmış.
Ya 10 bin tane atın veya devenin, 10 bin kılıcın, 10 bin kalkanın, 10 bin zırhın fiyatını düşününce adamın yani aklı yerinden oynayacak gibi oluyor efendim.
Evet, evet.
Ne korkunç rakam çıkıyor değil mi?
Bir de o deviri düşünürsek efendim.
Evet efendim. İşte tabii bu yaptıklarının karşılıklarını da ahirette bol bol alacaklar. Mübarek aşere-i mübeşşireden oldu.
Evet.
O da değil mi efendim?
Helal.
Cennetli oldu. Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa Hendek Savaşı'ndan sonra Peygamber Efendimizin zevcesi ve müminlerin annesi olmuştur. Ayet-i kerimede geçiyor. Esel ve ezvacuhu ümmehatum. Onun zevceleri müminlerin anneleridir. Hazreti Ömer de böylece sevgili Peygamberimizin kayınpederi olmakla şereflenmiştir. Veda hacında da bulunan Hazreti Ömer, Resulullah Efendimizin vefatından sonra onun halifesi olan Hazreti Bekir'e yardımcı olmuştur. Şimdi İbrahim Beyciğim, şurası önemli bir konu. Bakın, bu 10 sene 6 ay ve 7 günlük hilafeti zamanında iki büyük devlet olan Bizans ve Sasani İmparatorluklarının hakimiyeti altında olan Suriye, Filistin, Mısır, Irak ve İran'ı İslam devletinin sınırları içine almıştır. Onun zamanında 1036 büyük şehir zapt edilmiştir. Yanlış duymadınız. 1036.
1036, evet.
Kuzey Afrika'dan Türkistan'a, Azerbaycan'dan Yemen'e kadar uzanan ve 2 milyon kilometre kareden büyük olan İslam devletini kurduğu mükemmel müesseselerle çok güzel idare etmiştir. Davalara bakması için mahkemeler, adli teşkilatlar, suç ve zabıta işlerine bakan, satıcıları kontrol eden, halkın birbirleri olan münasebetlerini düzenleyen teşkilatlar kurmuştur. Ayrıca onun zamanında 4000'den fazla cami yapılmıştır.
Maşallah.
Ya korkunç rakam bu ya.
4000. Evet efendim.
Yollar, köprüler inşa edilip su kanalları açılmış, fakir çocuklara maaşlar verilmiştir. Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi genişletmiştir. İlmi ve İslamiyet'i yaymak için her tarafta okullar açtırmıştır. Çok adil, abid, merhametli, alçak gönüllü olup fakirlikle yaşardı. Resul Efendimiz zamanında olduğu gibi onun zamanında da bütün Müslümanlar huzur, safa ve rahatlık içinde yaşadılar. Onu maalesef bir Yahudi şehit etmiştir.
Şeyde.
Cenab-ı Hak ona rahmet eylesin, kendisinden razı olsun ve bizlere de şefaatçi kılsın.
Amin. Amin. Amin inşallah. Tabi bu yapılan hizmetleri bir de o günün teknolojisiyle düşünürse efendim 4000 cami dediniz.
Ya efendim, tabii çok büyük iş efendim.
Hakikaten kolay bir mesele değil. Efendim özetle son olarak bir de
Efendim vaktimiz daraldı. Ben şöyle bir hülaseten birkaç kelime daha söyleyeyim.
çok iyi olur efendim.
Onun faziletlerini tabii uzun uzun anlatmak lazım ama Peygamber Efendimiz benden sonra peygamber gelseydi Ömer peygamber olurdu buyuruyor.
Evet efendim. Ömer peygamber olur.
Peygamberimiz Hatemül Enbiya ve Resul. Ondan sonra Nebi ve Resul gelmemiştir, gelmeyecektir. Bu ümmetin en büyüklerinden olan İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri El Fıkhül Ekber kitabında buyuruyor ki, Ehl-i Sünnet'in reisi kabul edilir İmam-ı Azam. Peygamberlerden sonra insanların en faziletlisi Hazreti Bekir Sıddık, sonra Ömer el Faruk, sonra Zünnureyn Osman bin Affan, daha sonra Ali el Mürteza'dır. Allah-u Teala hepsinden razı olsun. Onlar doğruluk üzere, doğruluktan ayrılmayan, ibadet eden kimselerdir. Bir Müslüman onların hepsine sevgi ve saygı duyması gerekir. Her Müslüman sevgili Peygamberimizin ashabının hepsini sadece hayırla anar. Onların hiçbirine asla küfür ve lanet etmediği gibi hakaret edici ve kötüleyici söz de söylemez. Son bir şey ifade edeyim. Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın başça üç vazifesi vardı. Bir, Allah-u Teala'nın emir yasaklarını öğretmek. Yani şeriatı tebliğ. Din ve dünya işlerini, dinin gayesini yerine getirecek şekilde yürütmek. Devlet başkanlığı. Mürşit, rehber olarak insanları terbiye edip kemale ulaştırmak. Yani istidatların kalplerine fuyuzat-ı ilahi akıtmak. İşte Hulefai Raşidin de bu üç vazifeyi birlikte yaptılar. Ama bunlardan sonra gelen halifeler üç vazifeden yalnız saltanat vazifesini yaptılar. İlim öğretmek vazifesi mezhep imamlarına, ulemaya verildi. İnsanları terbiye edip kemale ulaştırma vazifesi de tasavvuf büyüklerine, evliyaya verildi. Allah-u Teala hepsinden razı olsun efendim.
Amin. Bu da onların üstün faziletleri, üstün kabiliyetleri olduğu için.
Tabii efendim, tabii efendim. Peygamber Efendimiz'in yaptığı üç vazifeyi onlar da yapmışlardır ve sevgili Peygamberimiz aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidin el mehdiyine min ba'di buyuruyor.
Benim sünnetime, benden sonra da hidayete erdirilmiş olan Hulefai Raşidinimin sünnetine yapışınız buyuruyor efendim. Bu şeref olarak yetmez mi efendim? Değil mi?
Kesinlikle. Efendim hani bütün devlet adamları dedik ya, sadece devlet adamları da değil. İşte diyelim ki müdürler, şirket yöneticileri, Hazreti Ömer Efendimizin hayatını herhalde birazcık böyle zerre kadar anlasa çok farklı olur.
Tabii. Yani idare nasıl olur onu görürler efendim.
İnşallah.
Muvaffakiyet nasıl olur onu görürler efendim.
İnşallah anlayanlardan oluruz.
Amin efendim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah sevgili seyircilerimiz bir başka programda yine birlikte olacağız.